Ayaz oh lan.
Hangi köpekler?
Kara kepaki sana ne yapıyor? Oh, oha!
Görmedi, görmedi, çok iyisin, harikasın.
Puh! Puh! Rusya! Evet arkadaşlar, yepyeni bir videomuza hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz arkadaşlar? Bizi soracak olsanız mükemmeliz, süperiz. Şimdi çok güzel bir video, gülmekten yıkılacağınız, kırılacağınız bir video. Sizden ricam arkadaşlar, bak abone olmak, bildirimleri açmak ve bu videoya beğeni atmak, yorum yapmak hepsi tamamen ücretsizdir. Bilginiz olsun kurban olduklarım. Sadece yapmanız gereken bir abone olup bir de yorum, bildirimleri açmak ve bu söz Allah seni davul etsin ayarsız. Neyse Mustafa, burayı kesersin.
Aynen, aynen.
Bu videoyu beğenmek, yorum yapmak kardeşlerim tamamen ücretsizdir. Kardeşinize destek olursunuz. Hadi bakayım sizleri videolar video. Karadın Allah sizleri videoyla baş başa bırakalım. Seri bir şekilde videomuza geçelim. Haydi bakayım. İyi iyi iyi.
<laughs> O sana ne oldu? Lan yazık Mustafa'yı girişir. Lan
uğraştırıyor şeyden kaldım Ersin. İyi izlemeler mi? İyi
iyi eğlenceler.
Ha, iyi eğlenceler mi diyecektim, ondan kaldım.
Mustafa buraları kesme lan. Rezil olsun bu, tamam mı? Kesme buraları.
Bakacağız sonuca.
Evet arkadaşlar, iyi eğlenceler. Hadi bakayım videomuza geçelim. Let's go kefteler. Hadi bakayım. Ben buradayım. Selamünaleyküm.
Çalgıcı karısı Bipnaz. Kumarcı karısı Bipnaz.
Bipnaz mı?
Esnaf bipna. Buraları bipleyeceğiz. <laughs> Telif yemeyelim diye buraları bipleyeceğiz.
Böyle bu adam bana yumruk atıyor lan, bir dakika.
Kayan ismi kaç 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 Mero kaç kaç. Kayan o, görmüyor musun?
Gördüm ama ismine bakamadım ki. Zaman kalmadı.
Söyle söyle, uçaktakilerle konuş.
Dur çalgıcı karısı bir naz yapacağım.
Ha.
Takip ediyor.
Bana dokunmayın çok fenayım.
Çalgıcı karısı Binnaz mı?
Ha pardon, hatta karısı. Çalgıcı karısı bir naz. Amcamın yarısı bir naz.
Amcamın yarısı ne oğlum? Yanlış yerlere gidiyor mevzu. Kumarcı karısı bir naz, bir naz,
Sus lan! Duygusuz!
Beni bırak bu geri beni oğlum ne oldu bana?
Ne ya?
Şey gibi bu Yunuslar var ya, deniz Yunus'u.
Sen de sen de konuşamadın.
Av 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 av.
Bir de sen de konuşsan ne anlatacak? Oğlum biz konuşmayalım, gerek yok ki.
Vallahi ya ayarsızım ya.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Mustafa bizi konuşuyormuş gibi göstersin.
Ahmet'e amın kantini sana çalışıyor bir tek zaten.
Bence çok mantıklı.
Olur olur. Bence de çok mantıklı.
Biz susalım.
Lan!
Mustafa bizi konuşuyormuş gibi gösterir.
Ben yanlış yere geldim ayarsız.
Neredesin?
Böyle şu ileride hangarlar var. İki tane oraya gideceğime yanlış yere gelmişim ya.
İyi, ben Toras'ı aldım. Başka köye geldin.
Ha kore kendi köyüme gideceğime başkasının köyüne gelmişim.
Aferin sana.
Şimdi neyse buradan biraz aha.
Seni köyünün yağmurlarında neyse.
Yemin ederim ayarsız.
O öyle değildi, dur.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? İyi ki yanlış köye gelmişim. İyi ki gelmişim.
Ha.
Ne buldum biliyor musun?
Niye? Ne buldun?
Dabasa buldum. Dabasa. Arkadaşlar buraya kadar izleyen kardeşlerimiz, buradan hepinize sesleniyorum. Buraya kadar izleyen kardeşlerimize çok teşekkür ederim. Biliyorum ki abone değilsiniz. Sizden ricam abone olmayan kardeşlerimiz abone olup bildirimleri açıp bir de bu videoya beğeni, yorum yaparsanız, yapmazsanız diyecektim aslanım.
Yapmazsanız mı? Oğlum bizi bitireceğim Mero. Sen bizi batırdın Mero.
<laughs> Yaparsanız çok sevinirim ciğerler. Böyle bu tarz, buna benzer bu komik güleceğiniz, yıkılacağınız videoları istiyorsanız kardeşim, devamını istiyorsanız bu videoyu beğenip bir de abone değilseniz abone olup bildirimleri açarsanız canlar çok seviniriz. Allah razı olsun. Saygılar, sevgiler.
Ne diyeceğim?
Ha.
Şimdi abone olanlar videonun dakikasını yazıp abone oldum yazsınlar mı yoruma?
Olur, olur. Allah vekil bende araba. Mahların olur mu mahların?
Hayır. İlk defa mı yapıyorsun?
Bu bogi mi lazım illa?
Bebeğim. Bogi lazım değil mi sence?
Abi bogi lazım da bogi.
Hadi adam var. Hadi gel artık. Tamam tamam gel gel. Gözünü seveyim gel. Tamam gel, ben bulacağım gel. Kurban olayım sana.
Dur dur kurban oldum.
Allah'ım.
Sinirlenme, sakin ol Hazico, sakin ol.
Nefesim kesiliyor ya. Gel, ben çevirdim bile arabayı neredeyse. Gel gel.
Ya Kur'an.
Kur'an.
Bisikletim tek var ayarsın. Aha adamlar aşırı şeyi kullanmışlar.
Allah'ım aşiret fişeğini ne yapacaksın? Kurban olacağım sana şimdi. Gel gel.
Geliyorum geliyorum. Bıyıklarını ağdayla aldığımın köftesi geliyorum. Sakin ol Hazico.
Ne kadar tatlısın.
Bak iltifat.
Bir şey soracağım.
Efendim.
Sen hep böyle tatlı mısın?
Hep ben her zaman şimdi ben kendimi övünmeyi sevmem.
Ha.
Ayıptır söylemesi, ben şeker gibi bir insanım. O yüzden şeker hastalığı olmamak için çayıma kahveme hiç şeker atmam.
Hadi ya, gerçekten mi?
Vallahi.
Maşallah maşallah maşallah.
Ya.
Ben de inandım inandım.
Tamam.
Ya tamam.
Vallahi diyorum kara, niye inanmıyorsun?
Tamam, hayır hayır, inandım inandım. İnandım.
Bence de inan yani.
Yok bak, inandım inandım inandım, tamam.
Ben abdesti kibar bir insan.
Tamam inandım inandım, tamam.
Kara abdesti kibar bir insan.
Tamam inandım inandım.
Kara bırak konuşayım Allah seni davlet.
İnandım.
Bekle.
Çalgıcı karısı binnaz.
Lan.
Kumarcı karısı binnaz. Esnaf karısı binnaz.
Ayaz. Oh lan. Lan.
Ne yapıyorsun lan?
Kalk kalk. Ayağa kalk hele ayarsız bir dakika.
Ne? Kalktım.
İn geri bin. Gel arkadan bin arkadan. Arkadan koşarak bin.
Ne biçim konuşuyorsun lan?
Şey.
Tövbe estağfurullah ya Rabbi ya Resulallah. Allah. Bak gördün mü, olmuyor. Neden?
<laughs> Arkadan bin.
Psikolojim bozuldu.
He bin bin. Aferin. Gel oğlum gel.
Oldu mu?
Gel. Gel kıs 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 kıs. Oğlum bak orada bir tane koca şeyli popoli bir tanesi var, tamam mı? Git ona saldır saldır hadi. Git git. Git lan.
Ne, sen kimle konuşuyorsun?
Köpek de koy. <laughs>
Hangi köpekle?
Ayarsız köpek sana ne yapıyor ayarsız?
Oğlum ne köpeği lan? Ha?
Kara köpek sana ne yapıyor? Oha! Oho yes yes.
Ne köpeği oğlum? Köpek yok ki.
Vur oğlum vur vur. Saldır saldır. Saldır amcaoğlu saldır saldır.
Lan ne oldu? Neye gülüyorsun?
<laughs> Kara görmüyor musun? Köpek sana şey yapıyor.
Ya yok yok, köpek çıkardım kardeşim ben köpeği ya. Ne köpeği?
Allah'ım şu köpeğini.
Lan oğlum ne köpeği? Köpeğim yok. Benim köpeğim yok kardeşim.
Bekle bekle. Bekle şimdi sana şeyini WhatsApp'ta resim çekip göndereceğim. Bekle telefonda resim çekiyorum.
Tamam.
Kıpırdama.
Video çekeceğiz diye çıkardım.
Gönderdim. Gönderdim.
Ananı.
<laughs> Allah seni davul etsin ayarsız.
Senin ben ağzına...
<laughs> Kara köpek doymadı inşallah vekil peşini bırakmıyor ayarsız.
Neydi lan öyle o? Oğlum ben çıkardım onu, sende nasıl görünüyor?
<laughs> Oha!
Aha! Beni dövdü! Beni dövdü! Beni dövdü!
Hadi.
Mero geliyor.
Gel oğlum gel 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 gel.
Geliyor, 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 geliyor. Gel, gel, gel. Topla, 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 topla. Görmedi.
Ha.
Görmedi. Çok iyisin. Harikasın.
Puh! Puh! Rusya!
Şey yani oğlum.
Karabalar kaldı. Adamı balkondadır ayarsız. İnşallah beni görmez.
Nane yedin. Nane yedin. Oğlum ben anlamadığım şey ne biliyor musun? Ben köpeği çıkardım.
Aha bombayı attı bu tarafa.
Nereye attı?
<laughs> Kara bombayı bu tarafa atıyor. Bir pim çekti.
Tamam seni bilmiyor o zaman.
Aha buraya attı lan bombayı. Allah vekil bu Samet bu beni daha görmemiş ayarsız.
Adamın devrelerini yaktın lan Mero.
Eren geldi her yere bomba attı. Bir senin olduğun yere atmadı yalan.
Vallahi ya. Bak de çatıya çıkmış. Kara az önce köpeki sana ne yapıyordu ayarsız?
Oğlum bak. O köpeğin de ağzına birazdan lobiye gideyim.
Ben bir şey daha söyleyeceğim ayarsız. Senin köpekine senin köpeki Türkçeyi nereden öğrenmiş?
Ya ben onun...
Aha baba atıyor lan o.
Daha önce bak ne bileyim oğlum ben. Daha önce bunun aynısını yaptı, hatırlıyorsun değil mi?
Ha.
Ben o gün de çıkarmıştım köpeği. Aa bak bugün dedim ki video çekeceğiz. Çıkartayım belli olmasın yerim. Anasını satayım. Hayvan çıkmamak için uğraşıyor ya.
Kara hayvan senin tadını almış artık, bırakır mı köfte?
<laughs> Sen bir de utanma. Oh yes yes.
<laughs> Allah kafayı. Lan bu taklidi yapıyor bu kara kere.
Hayvan doyamamıştır.
Allah'ım kafayı yersin ya Rabbi. Hadi az kurban tabi.
Hayvanın canı sıkıldığı zaman geliyor bana kerkiniyor. Böyle bir şey var mı ya?
Vallahi ya. Karı bir de benim konuşmamdan sonra yaptı ya, dedim bak küçük küçük gel dedim, bak burada dedim. Ha, adam kafasını gösteriyor. Dedim burada dedim koca popoli bir adam var dedim ki ha sis atı.
O sen efektleri kapattın mı?
Ha.
Yapma. Naneyi yedi sen. Naneyi yedin. Vurdu mu onu?
Yok yok bana. Lan vursana Allah senin belanı versin karı kere. Lan vurdu vurdu beceri de. Oh be.
Vurdu mu?
Ha vurdu.
Bende gözükmüyor izleyici bakından. O gaza geldi şimdi o. Bak bak bak.
Bak bak geliyor geliyor.
Tamam o ya, botu vurdu ya, tamam o.
Yarışmacımız.
Oğlum bu neler yapıyor lan?
Ana bu sporcuydu.
Hareketlere bak. Aha naneyi yedin, gördü seni bu.
Gördün mü lan beni?
Gördü gördü.
Yok yok görmedi.
Gördü gördü.
Bence görmedi.
Gördü gördü.
Yok.
Gördü.
Smoke attı.
Oğlum kaldır artık arkadaşını lan. Arkadaşı var ya buna bir ton bir dünya sövüyordur şimdi ha.
Aynen. <laughs>
Ne yapıyor şimdi?
Ha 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 yukarıdadır balkonda.
Bak hareketlere bak.
Başka araba geldi.
Nereye sıkıyor?
<laughs> Başka araba geldi. Toros geldi. Toros'a sıkıyor. Gel oğlum gel gel.
Ha, gitti mi Toros? Gel gel, hoş geldin hoş geldin, merhabalar.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Mero vur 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 vur.
Puh, puh.
Adam değilsin.
Kalk kalk.
<laughs> Kral, amcaoğlu ben var ya ben. Dur lan Çince söyleyeceğim ayarsız.
Süle.
Ça ça va ça va ça va ça ça va ça va la ça ça.
Mero.
Bir de Türkçesini söyleyeyim. Çince bilmeyen kardeşlerimiz var. Bir dakika. Bak amcaoğlu ben var ya ben. Burada yatıyordum tamam mı? Sen bir o tarafa bir bu tarafa derken bomba attın falan. İşte böyle gelirsen öperler adamı kefte. Ayarsız değil misin kardeşim?
Allah aşkına yere yat hele, yere yat, sana suni teneffüs yapacağım. Yere yat.
Ha, bir köpek kal, bir de sen eksiktin ha. Gel gel, sıra sende gel. Ha, köpek yaptı yapacağını, sıra sende tabii. Allah kolaylık versin.
Kara.
Zor oluyor mu?
Kara önüne gelene eyvallah, bize gelince ya Rabbi şükür mü? Öyle şey mi olur?
<laughs> Hayır o öyle değil o. Millete gelince şapşup, bize gelince ya o, nasıl da, öyle de değildi. Millete gelince şapur şupur, bize gelince ya Rabbi şükür. Ha böyle işte.
Tamam bir daha düzeltiyorum.
Araba geliyor. Mero araba geliyor.
Siz kim oluyorsunuz da bana? Bak benim nasıl kinci olduğumu Tayfun bilir.
Aman tanrım.
Kimsiniz lan?
<laughs>
<laughs> Kara amcaoğlu, ben var ya ben burada yatıyordum tamam mı? Sen sazan gibi geldin, adamı vurdun, adamın ölme bir oldu kefta.
Ne güzel öldü lan adam. Arkaya yıkılışını gördün mü Mero?
<laughs> Gördüm gördüm.
Müthiş yıkıldı bu arada adam.
Vay arkadaş ya.
Thank you.
Oğlum şansa bak ya. <laughs> Şuraya bak şuraya. Şurası cenaze oldu gene.
Mazbanaya çevireceğiz burayı Allah vekil. <laughs>
Vurdu mu lan onu?
Nereye kayboldu lan?
Senin ben ya... Hay Allah cezanı vermesin, başaramadım.
Allah seni davul etsin yedik karı ya.
Aa susturuculu yakın sıkıyor ha.
Bekle bekle. Bu Allah senin belanı versin karı.
Hah tamam, çok iyisin. Tamam harikasın.
Ulan düşmana ayak sesi ver, silah sesi vermeyeceğiz diye düştüğümüz hallere bak.
<laughs>
Kılıç atıyorum kafasını ayaktadır, atıyorum yere atıyor karı.
Derken oğlum ne biçim konuşuyorsun sen? Atıyorum kılınç ayaktadır kafasını.
Tamam işte kafasına kelle var ya kelle.
Aa, aa, aa Mero.
Kara kafası işte, Allah seni davul etmiyor.
Aa, aa. Nereye sıkıyorsun lan?
Kardeşim sen aha Kroz Ali geldi Allah vekil.
Neredesin? Birini bayıltayım mı?
Yok yok. Bırak gelsin bırak.
Ay ölümüne bitirecek.
<laughs> Gel gel.
Bu tarafa.
Oraya geçme, oraya geçme. Bak şimdi.
Vur, vur.
Bekle.
Birini vur. Onu vur, onu vur. Zaman kaybetme. <laughs> Görmedi, görmedi.
Korudu. Başka araba geldi.
Lan.
Allah'ım bana mı bakıyor?
Siz naneyi yediniz mi? Bak bak. Bak o.
Allah'ım kara baygın sana soluna bakıyor diyor ki.
Aman Allah'ım. Nereye attın o bu sis bombasını? Lan adam orada değil. Ha bunu başardı. Mero birinci şahısta görebilirsin belki.
Nah görürüm.
Siz aynen onu at. Onu at. Onu at. Nereye götürdü onu? Gir. Gir içeri.
Kör olmuş! Kör olmuş! Ölme!
Ay Allah seni davul etmiyor ya.
Senin yapacağın işe tüküreyim. Kör!
Kör Allah seni falan vermesin ya.
Kör!
<laughs> Allah'ım kafayı yersin yemin ederim.
Kör!
<laughs> Ya ayarsız kara ben nasıl öldüm orada Allah seni davul etme. O kadar sıktım sıktım kara kere düşmedi ya.
Sen kaliteli körsün kardeşim.
Kara ben niye körüm Allah seni davul etme.
Kaliteli hem de.
Ben kolum yoksa benim suçum ne?
Nasıl kolun yoksa senin suçun ne?
Benim kolum yok kardeşim.
Kolun...
Ben bu oyuna yarın başlamışım.
Bak şimdi nasıl... Bak şimdi kol, tamam mı? Bak kol sende olunca sahibi sen oluyorsun, tamam mı? Sahibi sen olunca kolsuz olmuş oluyorsun. Bu da senin suçun olmuş oluyor. Nasıl oluyor? Ben hiçbir şey anlamadım.
Kara kendimi geliştirmem için ne yapmam lazım? Bunu bir okulu mektebi var mı?
Var, var, var.
Kim ne? Nereye gideceğim o zaman?
Şey var. Apele var ya, Apele. Apple.
Ha, Apple.
Apple üreticilerine gideceksin. Diyeceksin ki sizin yapacağınız tablet, ben kolsuzum.
Tamam. <laughs>
Ulan insan der böyle kol olan bir tane tablet üretir benim için de, onlara gitmen lazım, tamam mı?
Ayarsız.
Kol.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben sana bir şey söyleyeyim kardeşim.
Ha. Ha.
Şimdi bütün kainat bir araya gelsin. Bütün telefon üretim fabrikaları, üretim şirketleri bir araya gelsin. Kendinden oynayan PUBG oyunu olsun. O kendinden oynayan PUBG kollu telefon, tablet neyse işte. Onunla bile izlesem, onun hareketlerini yapsam benden gene bir pok olmaz.
Evet.
Gitsene köyde espri yapıyorum Allah seni davet etmiyor.
Ha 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 ha.
Sadece gülüyorum. Ha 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 ha, çok komik.
Çok güldüm. Yarın hatırlat. Yarın bir daha güleceğim. Hatta ertesi gün hatırlat. Ertesi gün küfür edeceğim ama, tamam mı? Ertesi gün gülmeyeceğim. O yüzden kapat, kapat videoyu kapat. İşim gücüm var benim. Gideceğim daha sana kol bulacağım. Hadi kapat, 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 kapat.
Tamam. Evet arkadaşlar, buraya kadar izleyen kardeşlerimiz, abone olmayan kardeşlerimiz varsa bir abone olup videomuzu beğendiyseniz ve bu videonun devamını istiyorsanız canlar, videomuzu beğenip yorum yaparsanız canlar çok seviniriz. Abone olmayanlar abone olup bildirimleri açarsanız kardeşinize destek olursunuz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sözü ayağınıza veriyorum canlar.
Abone olup beğenileri parmaklayıp yorumları ellemeyi yorumlar ellenmez. Neyse siz gene de elleyin. Yaparsınız, başarırsınız, inanıyorum. Abone olup yorumları <laughs> abone olup beğeniyi parmaklayıp yorumları ellemeyi unutmayın.
<laughs>
Seviliyorsunuz, cansınız, ciğersiniz. Hoşçakalın. Öpüyorum hepinizi.
Yeah, I'm just being honest, I work for this shit.
Görüşürüz.
I'm usually modest, but this beat lit, so I'm going off thoughtless, talking my shit. Yeah, I'ma be the hottest designer in drip. I'm just coming with the rawness. I gotta admit that I'm usually modest, but I work hard for my shit.